3.
3.
Hayat
Yok.
Yok, yine karıştı. Biraz erken başladık.
Abi.
Ama bak abi şimdi hangi bir hangi iki
Bakın.
Bak şöyle yapalım.
hangi üç?
Bak bir dakika bir şey söyleyeyim mi?
Ben sayıyorum.
Ali abi desin ki hayat sıkıcı değil, biz de senin bisikletin yok deyip bitirelim.
Ah, bravo.
Abi ya da şöyle yapalım.
İşte bu. İşte bu. Alkışlarıyım.
Ya da şöyle yapalım. Ali abi direkt aşağıya atalım.
O da olamaz. Evet,
Bak.
1, 2, 3.
sayıyorum.
Hayat sıkıcı değil.
Senin bisikletin yok.
Bir daha. Hayat sıkıcı değil.
Senin bisikletin yok.
Sizleri seviyorum.
Ben de seni Ali abi.
Ben seviyorum. Çok çirkin çıkıyor ya. Olay yeri burası. Tamam mı?
Bak tam o şeyin olduğu yer.
Evet, ortayı açıyoruz.
Tam burası işte lan, tam buradan aşağı.
Yok Ali abi burası.
Burası abi, burası.
Tamam hadi orası.
Abi denize kadar indin mi?
Arkadaşlar.
Ağaçta şöyle balık açıyoruz.
Ağacı ortaya boş bırakın.
Yakalım daha.
Rahatla şey. Bu şu Eyüp Çolak denen arkadaş.
Bunu beğenmiyorum ben hayatım boyunca.
Bisikleti.
Ali abi poz ver şöyle, Ali abi poz ver şöyle.
Bak.
Bak düşmeden önce bir daha bir fotoğraf çekinelim.
Bu adam bana tuzak kurdu yolda. Buraya koymuş abi bisikleti yatırmış. Ben de geldim dedim ki hani ya yok abi tam duracağım. Eğer bir şey yok. Mehmet abi sana anlattım. Bunlar dinlemiyorlar.
Ayağımı böyle tam kaldırıyordum.
Sen dinliyorsun da bunlar dinlemediği için onları anlatmıyorum. Şimdi tam burada abicim. Ben gel yapalım hadi gel.
Abi aynısını yapalım mı?
Hadi yapalım hadi gel.
Abi adam tam böyle iniyordu, tamam mı? Ben de böyle tam iniyordum.
Hadi hadi.
Başlatıyorum, hazır mıyız?
1
Gidiyoruz.
1, 2, 3.
2, 3.
Hayat sıkıcı değil, bisikletin yok.
Senin bisikletin yok.
Bir dakika ya, bu başlamamış Ali abi, bir daha.
Hadi. Nasıl ya?
Ben çekiyorsun.
Baba.
Hoppa!
Oo!
Hadi oturmaya mı geldik? Hadi gidelim. <laughs>
Onlar şey, dörtte feribota binip yeşile gidecek.
Onlar başka.
Cennet cehennem olarak ikiye ayrılıyor.
Ben yanına.
Yani başkan kalksın diye.
Ben şuradan bir sizi alayım hepinizi. Ya başlayın da.
Yavaş iniyoruz. Bu kamerayı sevdim, bu kamerayı.
Karı çekiyor. Ya şimdi normal.
Bilmeyen bu. Seviyoruz bu hayatı.
O ne ya? Bilmece mi amına?
Erdal. Erdal. Tam oradan bir bakın. Tamam.